Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar üç. Kendini Hayattan Yalıtmak Üstüne Ek Not. Kısa bir süre önce buradaki bir toplantıda kendimizi hayatın etkilerinden yalıtmamız konusunu işlemiştik. Son hafta içsel dur hakkında konuşmuştum. Bu bir çalışma ifadesidir ve izlenimleri negatif bir biçime büründürmekten alıkoymamız gereken belirli koşullar bulunduğu anlamına gelir. Bir çalışma eylemi olarak bunu içsel açıdan durdurmalıyız. Bu çalışmada hoşlanmadığınız birini gördüğünüzü ve onu her gördüğünüzde size negatif izlenimlerin düşmesine izin verdiğinizi, onları kabul ettiğinizi ve böylece onlarla özdeşleştiğinizi varsayalım dedim. Er ya da geç sonuç, bu negatif izlenimlerinizi sözler ve eylemlerle başka birine ya da hoşlanmadığınız kişiye aktaracaksınız. Hoşnutsuzluğunuz beslendiği şeyden beslenmektedir ve beslendiği şey sizin o kişi hakkında nahoş fikirleri sürekli alışınızdır. Dolayısıyla nahoş izlenimleri içeri almaktaysanız bunları er geç dışarı vermek zorunda kalacaksınız. İçsel dur, izlenimlerin üstünüzde bir etkide bulunmasına izin vermemeniz anlamına gelir. Bunlar hakkında münakaşa etmezsiniz. Yalnızca bunları kendi içinizde durdurursunuz. Sözü edilen bir diğer nokta, hayata karşı kendimizi pasifleştirmemiz gerektiğiydi. Şeyler beklediğimiz gibi gitmez ve sonuçta sürekli olarak üzülürüz. Kişinin kendini hayata pasifleştirmesi elbette ki çok önemli bir meseledir. Kendimizi olup bitenlere karşı daha bir pasifleştirmeye çalışmaya başlamalıyız ve bu önemli bir içsel etkinlik gerektirir. Bu kişinin kendiyle çok şuurlu bir ilişki kurmasını gerektirir. Benim durumumda bu, Nicole'ü olanlara pasifleştirmek ve onun deneyimlediklerinin benim illaki kabul etmediğim bir şey olmasını sağlamak anlamına gelir. Ben ile Nicole arasında bir ayrım yapamadıkça, kendimi hayata karşı pasifleştiremeyeceğimi hemen göreceksiniz. Nicole'ü ben olarak alırsam ve beni Nicole olarak alırsam, o zaman hep hayatın ve onun değişen olaylarının egemenliği altında olacağım. Kısacası mekanik bir insan olacağım. Şimdi tıpkı küçük bir çocuğun korunması gerektiği gibi bu çalışmanın da hayattan korunması gerektiği çok sık söylenmiştir. Çalışmayı hayattan nasıl koruyacaksınız ki gelişip ilerleyebilirsiniz? Adınız Smith ise çalışmayı Smith'ten korumalısınız. Bu ancak mekanik kişiliğinizden ayrılırsanız çalışmayı kendi içinizde koruyabileceğiniz anlamına gelir. Çalışmayı Smith'e ekleyemezsiniz. Smith ile başlamalısınız ve Smith'i görüp ondan farklı hale gelmeye başlamalısınız. Sonrasında kendi içinizde çalışma için bir yer oluşturabilirsiniz çünkü aksi takdirde çalışmayı hiçbir zaman anlayamayacak olan Smith bunu hep parça parça edip yok edecektir.
Çalışma kişiliğinizden içsel ayrılmayla başlar. Kişiliğiniz hayatın üçüncü kuvveti aracılığıyla edinilmiştir ve hayatın üçüncü kuvveti bunu aktif kılacaktır. Yani benim durumumda hayat Nicole'ü gücü altında tutacaktır. Nicole'den ayrılmam gerekir. Ben ile karşılaştırıldığında uzun bir süredir çok güçlü olduğu için Nicole'ü derhal alt edemem. Ama benim durumumda Nicole'ü görmeye başlama eyleminin ta kendisi bende Nicole olmayan bir şey oluşturur. Nicole'den ayrı olan bu yeni şey gelişebilecek ve çalışmayı alıp anlayabilecek bir parçamdır. Ama bu küçük, ayrı parçamın uzunca bir süre Nicole'e katlanması gerekir ve Nicole sürekli olarak idareyi ele alacaktır. Benim durumumda kendini gözlemleme Nicole'ün görülmesidir. Bunların hepsi her birinize olur veya en azından kendinizi gözlemlerseniz bu olabilir. Gözlemleyen ben, gözlemlediği şeyle özdeşleşmez. Kendimi gözlemlerim ama bu, gözlemlediğim şeyi değiştirebileceğim anlamına gelmez. İçimdeki bir şey beni gözlemlemeye başlar. Gözlemleyen ben olan bu şey, sırasıyla yardımcı kahya, kahya ve gerçek ben ya da efendiye doğru uzanan yeni bir yerin başlangıç noktasıdır. Ama içimde beni gözlemlemiş hiçbir şey olmazsa ve hep kendim olmaya devam edersem, çalışma bende başlayamaz. Ünümü kaybetme korkusu gibi kendi dışımdaki sosyal nedenler hariç, ki bu içsel dur değildir, kendimde hiçbir içsel dur yapmayı başaramayacağım. Çalışmanın nereden başladığını asla anlayamayacağım. Hiç kuşku yok ki Nicole'ü asla pasifleştiremeyeceğim. Her zaman Nicole olarak kalacağım. Bir insan kendini sahiden gözlemlemeye başladığında dışsal olan ile içsel olanı, ayaklar ile ayaklardaki çamur ile gözlerini, içgörüsünü ayırt etmeye başladığında çalışmaya sahiden girmeye başlar. Yıllar önce çalışmada olduğunu düşünmüş olabilir. Görevinin ne olduğunu görmeye başlar. Körken artık görmeye başlar. Kendine dair içgörüsü olur. Kendini her yere taşıyan ayaklarını görmeye başlar. Sizde gerçekleşen her psikolojik olayı, örneğin nahoş bir düşünce zincirini ya da nahoş bir ruh halini ben olarak aldığınız her defasında ona ben hissini yerleştirmiş olursunuz. Söz konusu psikolojik olayı o olarak değil, kendiniz olarak, ben olarak alırsınız. Bazı insanlar düşüncelerinin, ruh hallerinin, hislerinin ve heyecanlarının hepsiyle özdeşleşirler. Hepsine ben derler. Çalışmayı anlamazlar. Kendini hatırlama eylemiyle ben hissini bu içsel durumların dışına çekersiniz.
Ama kendini gözlemleme bile bunu kısmen yapabilir. Çünkü kendimde bir durumu gözlemlersem bütünüyle o zihin durumunda değilimdir artık. Kendimde tatsız bir düşünce zincirini gözlemlersem o tatsız düşünce zinciriyle bütünüyle özdeşleşmem artık. Şimdi özdeşleşme olan her şeye ben hissini yerleştirmektir. Negatif duygularınızla özdeşleşebilirsiniz. Yani onları ben olarak alabilirsiniz. Adınız Smith ise Smith'in negatif olduğunu söylemek yerine ben negatifim dersiniz. Bu çalışmada ruh hallerinizden, duygularınızdan ve düşüncelerinizden özgürleşme hissine sahip olmaya başladığınız bir aşamaya erişebilirsiniz. Bunların başladığını gözlemlersiniz ama onlara ayak uyduramazsınız. Çünkü onların siz olduğunu hissetmezsiniz. Yani onlar ben değildir. Onları durduramayabilirsiniz. Çalışma ruh hallerinizi ve düşüncelerinizi bu şekilde durdurabileceğinizi söylemez. Onlardan ayrılabileceğinizi veya onları gözlemleyebileceğinizi söyler. Düşüncelerinizden, ruh hallerinizden ya da hislerinizden bıkabileceğinizi söylemek kesinlikle doğrudur. Bu onların yıpranmasından ve kendilerini sürekli tekrarlamalarından kaynaklanabilir veya kendinize dair şuurunuzda bunlardan bıkıp usanan bir şey edindiğiniz bir aşamaya erişmiş olduğunuz anlamına gelebilir. Kimi negatif duygularla uğraşmak öylesine güçtür ki, bunların kendiliğinden yıpranması iyi bir şeydir. Bununla birlikte eğer bu kendini gözlemleme çabası olmaksızın şuursuz bir şekilde gerçekleşirse, kısa bir süre sonra kendilerini yenileyeceklerdir. Ama kendini gözlemlemeyi uygulamışsanız, bir sonraki gelişlerinde onları hatırlayacaksınız. Bu çalışma hafızası, şuurun özel bir biçimi olan kendini gözlemlemeden gelen hafıza olarak adlandırılır. Kendini gözlemleme şuurlu bir eylemdir. Bir şeyi daha önce yaşamış olduğunuzu ve bu durumların hiçbir yere ulaştırmadığını bilecek ve böylece bunlarla eskiden yaptığınız gibi tamamen özdeşleşmeyeceksiniz. Bu onların gücünden çok az da olsa kendinizi yalıtmaya başladığınız anlamına gelir ve çalışmada daha sonraları belirli eski düşünce zincirlerinin, belirli eski ruh hallerinin, belirli eski hislerin gücünden neredeyse tamamen yalıtılmış hale gelebilirsiniz. Onlara rıza göstermeyecek, onlara inanmayacaksınız. Buraya daha önce de gelmiştim diyeceksiniz ve neler olduğunu hatırlayıp hızla uzaklaşacaksınız. Psikolojik ülkenizde bir takım kötü yerleri daha iyi tanıyacaksınız. Bir durum bir yerdir. Psikolojik yerler yeniden ziyaret edilebilir ama kendimizi yalıtmak için hangi yerlerden uzak durmamız, yani hangi durumlardan ayrılmamız gerektiği bize söylenmektedir. Ama kendini gözlemleme ilk şarttır. Kendini gözlemleme nedir?
Bir oyunun sahnelendiğini ve büyük bir izleyici topluluğunun kendini kaptırarak oyunu izlediğini hayal edelim. Bu siz ve sizdeki birçok bendir ve sahne de hayattır. Kendinizi gözlemlediğinizde başınızı çevirip izleyicilere bakarsınız.